Merhaba arkadaşlar, bugün sporcu kart atacağız değil mi abicim?
Evet arkadaşlar, bugün babam sporcu söyleyeceğiz. Onu arayacağız. Dün babam Messi söylemişti. Messi aramıştık. Kardeşim kazanmıştı. Tebrik ediyorum onu.
Evet.
Hem de hologramda farklı Messi bulmuştu. Acaba babam bugün kimi arayacak?
Babacım.
Bugün ben söyleyeyim mi?
Bugün o zaman bugün senin dediğin olsun.
Portekizli.
Evet, Portekizli Messi'yi aradıysak onu aramadan olmazdı.
Evet. Onun rakibi Portekizli Cristiano
Evet.
Cristiano Ronaldo.
Ronaldo.
Evet.
Evet, o zaman
Ronaldo mu Messi mi yorumlara yazın.
yazın arkadaşlar, yorumlara yazın.
Abone olmayı da unutmayın.
Evet arkadaşlar, abone de olmayı unutmayın. Şurada hemen basıyorsunuz arkadaşlar.
Evet.
Videoyu kesiyorum burada. Abone olun şurada hemen. Like atın, zile basın. O zaman videoya devam edelim.
Evet.
Evet.
Aa, bir tane yeni ismi kalmış.
Bugün ne yapıyoruz? Bugün Cristiano Ronaldo'yu arıyoruz.
Bir tane, evet.
Gerçek bir efsaneyi arıyoruz.
Kartların içinde bir tane Enes mekanik karışmış. O zaman bir tanesi.
Olsun. Bunu bir tanesi ben açayım.
Evet.
Karışmışsa.
Bir de hologramların içinde iki tane normal kart çıktı. Dörder tane, bak şöyle. Normal bunlar.
He, bazen yapıyorlar. Bu aynı kartlarda olabiliyor.
Evet.
Mesela bunlar da aynı kart, aynı seri olduğu için olabiliyor. Evet, o zaman ne yapıyoruz?
Evet. Ne yap?
Yine final.
Ronaldo'yu aramaya başlayalım.
Ronaldo'yu bir dakika önce hemen Ronaldo kartından mı arıyoruz?
<laughs> Evet.
Hangisi bu? %100 finalden Ronaldo. Cristiano Ronaldo'yu arıyoruz.
Bak da kaç tane Ronaldo kart.
Oo, Ronaldo, Messi, Mbappe.
Arkalarına bak. Arkaları hala Ronaldo.
Evet. Evet, önlü arkalı.
Evet.
İçinden bir de Ronaldo çıkmazsa vay haline.
Aa, evet ya.
Evet.
1 1 2 3 Van
Çıkmadı.
Harry
Dijk. Harry
Evet.
Kane.
Kane yeni takımı. Bayern Münih.
Evet. Evet, Harry Kane.
Evet.
Evet, bu zaten bunu biliyoruz son transferler olduğunu. Evet.
Neymar.
Neymar çıkmıştı.
İçi dışı Ronaldo, dışı da Ronaldo ama içi çıkmadı.
Bilmiyoruz.
Bakalım, bekliyoruz.
Neymar ve Messi. 1 2 3.
Hadi bakın.
Arda Güler.
Oo, evet, Arda Güler.
Arda Güler.
Lewandowski.
Lewandowski, Arda Güler. Sende ne var?
Bruno Fernandes, De Ligt.
Fernandes. Evet. Ronaldo'yu bulmamız lazım.
Bu biraz Ronaldo ismine benziyor. Cristiano Ronaldo.
Ronaldo'nun meşhur bir gol sevinci var değil mi? İkonlaşmış onunla birlikte.
Evet.
Real.
Evet.
Evet. 1 2 3. Harry Kane.
Yok, Rafael Leao, Pedri.
Evet. Evet.
Pedri Mendes.
Mendes.
Harry Kane. Evet, ilk kartlarda ikili
Şimdi Sylvester
Bulamadık.
Ronaldo oldu halde.
hologram.
Berk Messi'yi seviyor. Enes Ronaldo'yu seviyor. Ama biliyorsunuz Messi ile Ronaldo ikisi de efsane.
Messi Pepsi.
Geçenlerde Ronaldo bir açıklama yapmış. Efsane bir açıklamaydı. Çok güzel bir açıklamaydı.
Messi Pepsi.
Messi'yi de sevin, beni de sevin. Beni seviyor olmanız Messi'den nefret ediyor olmanız anlamına gelmez demişti. Evet, futbol birlikte güzel zaten.
A. B.
Evet. Hadi şunda bir hologram Ronaldo. 1, 2, 3. Keita.
Keita Griezmann.
Griezmann.
Evet. Griezmann pembe saçı yok bugün. Evet.
<laughs> Evet. Evet. 1, 2, 3. Cengiz Ünder.
Evet.
Harry Kane, Alisson.
Cengiz Ünder.
Ama Cengiz Ünder Fenerbahçe değil. Ki son transfer koymamışlar burada. Evet.
Eski takımları şey.
Harry Kane de burada eski takımında. Ama burada yeni takımında. Evet. Duruş hep aynı.
Evet.
Oho. Uçtu.
Evet.
Geldi kartı.
Bakalım bugün Cristiano Ronaldo'yu bulabilecek miyiz?
Ronaldo'yu evet bulabilecek miyim?
Aa, ben de normal.
Ah şanslı.
Hologramını sen aç.
Ben açarım hologramı ve Torres.
Evet, Ferran Torres.
Oraya.
Şöyle hemen. Evet.
O zaman gel kardeşim. 1, 2, 3.
Bir de kart.
Bir dakika.
Busquets.
Bu ne? Konde çıktı. Konde kobra taklidi yapmış.
Evet.
Evet.
Lewandowski hata var.
Evet. Çok.
Evet.
Şimdi başka.
Şöyle devam ediyoruz.
Evet.
Süperstar'dan acaba Ronaldo'yu bulabilecek miyiz?
Sen aç.
Ben açıyorum.
Aç. Bir dakika. Bek de açtı. Bu poşetin açılması çok.
Aa tamam.
Belki de benimki yine normal.
Bazılarında evet, bunlar içerisinde normallerden de karıştırmışlar hologram diye ama evet.
Aa Berk. Evet. Kardeşimin şansına bak. İki kart da hologramsız çıktı.
Evet, aç bakalım Berk.
Kardeşim gel. Ben açıyorum ve Serdar Dursun.
Evet, Fenerbahçeli Serdar Dursun çıktı.
Evet.
Serdar orada dursun. Evet, şimdi
Normaller bir köşe. Depay.
Bir de kart Antony.
Antony.
Antony, evet Lopez, Bastoni, evet Depay.
Depay.
Şimdi sporcu ikinci devre normal kart.
Aa normal evet.
Hadi bakalım.
Hologramda çıktı.
Normalde şeyi bulabiliriz, Ronaldo'yu.
Evet Ronaldo hadi. Bir köşe.
Virginia.
<laughs> Evet.
Evet.
Hiç komik değil.
Değil tabii canım.
Adını güzel yaptın diye hoşumuza gidiyor.
Evet. Vinicius Junior.
<laughs> Evet.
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 Ben Virginia Junior diyorum.
Tamam.
Tamam ben kardeşimi bekliyorum.
Sen aç.
Sen aç. Önce sen aç.
Açıyorum ve Berk.
Yine aynı kart.
Evet. Cici Junior.
Evet.
Virginia Junior değil.
Junior diyelim.
Virginia
Biz ona sadece Junior diyelim.
Junior.
Evet.
Değil mi?
Junior mu?
Evet.
Eğlence.
Şöyle yırt. Evet.
Hadi.
Bütün gücünle.
Ah sinirlendi Berk baya. Hadi son uğraşlar.
Belki zaten şöyle açtın aslında.
Açtım.
Ama böyle çok uğraştırıyorsun.
<laughs>
Evet.
Zor açılan kartta.
Evet bu kadar. Ve
Ya.
Yine aynısı çıktı.
evet.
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 Ya var ya son kartlarda bir güzel bir
Şimdi mekanik adamlar.
Şimdi mekanik devam ediyoruz.
kart çıksaydı ya.
Süper final mekanik adamlar.
Bak.
Aa, Ronaldo.
Bak bunlar on.
Ronaldo.
Ronaldo gelir mi?
Bir köşe.
Gelmedi.
Mendy.
Mendy,
Taremi.
Nilsson.
Taremi, Çağlar Söyüncü.
Evet.
Evet.
Şöyle koyalım.
Acı biraz çıkmışsın bu.
Hemen devam edelim. Hadi bir Ronaldo. Ya kardeşime ya bana.
Cumartesi günü saat 5-6'da canlı yayınımız var.
Evet arkadaşlar. 1, 2, 3. Arda Güler.
Skiner'ın PSG hali.
Arda Güler.
Evet
Senin
Skiner PSG.
arkadaşlar şöyle, evet.
Arda Güler nerede?
Bugün tüm kazanan arkadaşlarımızın kargolarını hazırladık. Bize adreslerini,
Evet.
Oo.
telefonlarını, iletişim bilgilerini gönderdiler. Pazartesiden itibaren kendilerine kartlarını göndereceğiz.
Göndereceğiz. Evet.
Zaman
Berk'cim, Enes'cim şunu şöyle tutar mısın? Şöyle bir tutar mısın? Evet.
Evet.
Evet, ben kartlarını şöyle getireyim. Ayarladığımız kartları şöyle bir görsünler. Şöyle. Onlar için 100'er tane ayarladığımız kartlar. Şöyle.
Evet.
Evet, şöyle ve şöyle kartlar. Şöyle gösterelim.
Evet, çok güzel.
Evet arkadaşlar, şöyle, yani şöyle görünmesin kimin ne istediği. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
6, 7.
100'er tane tarihliye 100'er tane böyle kart demiştik.
Evet. Güzel tane. Of, çok.
Evet, burada 100 tane var. Karışık her karttan var.
Evet.
Hologram var, mekanik var, sporcu var.
Ne var? Bol ateşi var, Ballon d'Or var.
Ondan sonra futbol ateşi var. Mesela burada mekanik var. Her kartta muhakkak Pele, Maradona, Puskas koyduk.
Evet.
Hologramlarda da efsane futbolcuların hepsinden neredeyse hemen hemen koyduk.
Koyduk.
Pazartesiden itibaren bize adresleri ulaştı. Telefonlarını bekliyoruz.
Evet.
Çünkü kargoda biliyorsunuz iletişim bilgisi şart. Pazartesinden itibaren bu kartları abonelerimize, tarihli abonelerimize göndermeye başlayacağız.
Bize göndereceğiz. Evet, o zaman kart açılışına devam edelim. 1, 2, 3. Arda Güler.
Lewandowski, Van Basten, Gullit.
Evet, Ronaldo'yu arıyoruz.
Oo, iki Hollandalı efsane.
Ama bak hologramda çıktı.
Hadi Ronaldo, hadi Ronaldo, çık bakalım ya. Şöyle bir suyu yapalım ya.
Evet.
Aa, hologramda Ronaldo çıkma şansı
Şöyle.
Sen de.
yüksek.
Evet. Şöyle yapalım.
Oh.
Oo.
Kule.
Evet, bir kule yaptık şöyle.
Evet, kart kulesi.
AVM gibi.
Abonelerimizin 7 kişinin kartı burada arkadaşlar.
Berk.
Burada 700 tane kart var arkadaşlar.
Evet, Berk diyor ki AVM gibi diyor.
Evet.
1, 2, 3. Sola.
O Bellingham çıktı ama
Bellingham.
Bellingham.
Dortmund Bellingham, Mesut Özil, Salah, Ferdi
Evet.
Real Madrid.
Evet. Bu kart.
Kadıoğlu, iki Fenerbahçeli çıktı.
Evet. Bu kart bizde yoktu diye hatırlıyorum.
Var var var.
Evet var.
Eğer
Serdar Dursun burada, hatta hologramısı da çıktı bak şöyle.
Ha, evet.
Evet.
şey çıksa Real Madrid hologramlı sporcu ikinci devrede.
Oo. 1, 2, 3.
Oo, Pele, Pele, Mbappe.
Mbappe!
Çok güzel.
Mbappe! Mbappe!
Ama biz bugün Ronaldo'yu arıyoruz ama yine Berk'te çıktı Pele, işin tuhaf yanı. Evet Berk.
Hayır baba, Mbappe'nin bizde olmayan üçlüsü bu ikili de çıkmıştı.
Evet doğru, üçlüde çıkmamıştı. Çok güzel.
Pele de bize bayağıdır çıkmıyor.
Ya çıkmıştı da şu halde çıkmamıştı.
Evet.
Evet.
Pele de bize bayağıdır çıkmıyordu.
Pele de bayağıdır çıkmıyordu. Berk'i tebrik ediyorum.
Çok tebrik ediyorum kardeşimi.
Bir de tam.
Öyle.
Evet.
O zaman 1, 2, 3.
Ronaldo!
Oo! Bir dakika, az önce sana ne çıkmıştı? Mbappe çıkmıştı. O Mbappe'yi alabilir miyiz?
Kartları toplamasak ama olmaz.
Evet.
Toplayalım, toplayalım. Toplayalım çünkü görünsün şurada Mbappe.
Oy.
Bir dakika, bir dakika. Şöyle alalım. Belki sen kazanırsın. Bir daha Ronaldo çıkar.
Evet. Şunda çıkma şansı var.
Tabii onda Ronaldo şansı çok yüksek. Şöyle alalım. Mbappe nerede?
Mbappe. Evet şu.
Hemen şöyle. Hemen koy Mbappe'yi şöyle güzel kartların arasına. Berk'in kazandığı ganimetlerin yanına. Arda Güler de şöyle dursun. Evet. Tamam. Onları da ver şöyle. Ver, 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 ver. Buyur Berk'cim. Evet. Bakayım bir dakika.
Sporcu.
Ya çok güzel tertemiz bir masam var ya. Evet.
Evet. Burada yemek
Benimkini sayayım.
Berk'cim.
temiz masaya burada bir sürü kart.
Evet. Şimdi bakacağız. Eğer bir dakika şöyle hemen.
Şöyle hepsini çıkartalım. Al babam.
Hologram şu.
Evet, hologram.
Şöyle hemen direkt açıyorum. Bakmayın. Evet.
Burası benim, burası Berk'in. Aç bakalım baba.
Evet.
Bellingham.
Bende normali var.
Bellingham bu eski, bu da yeni son transfer Real Madrid Bellingham.
Evet. Güç farkı var mı?
Evet, Hernandez. Güç farkı 395 olmuş.
Evet, o Real Madrid Bellingham bayağı yüksek.
Evet. 378'den 395'e çıkmış. Evet.
Al babacığım sen de at.
Bir dakika, bakın burada Ronaldo çıkabilir. Haksızlık olmasın.
Evet.
Bir sana, bir sana, bir sana, bir de bana. Bunlar benim açacaklarım. Burada kalsın.
Evet.
1, 2, 3 Ronaldo yok.
1, 2, 3. Neymar.
Neymar.
Ya Neymar sen bana.
Evet. Hadi hadi bir tane kartın oldu, iyisin.
<laughs> Ya.
Evet.
O zaman gel kardeşim.
1, 2, 3 ve
1, 2, 3.
Icardi
Zaha.
ooo, Zaha Icardi, çok güzel bir ikili oldu.
Haaland.
Evet.
Çok güzel bir kart çıktı. Şöyle gösterelim. Ve tabii şurada Haaland'ı da unutmamak lazım.
Haaland. Ya Haaland arıyoruz diyorsun da hiç Haaland çıkmadı.
Evet.
Ondan sonra çok çıktı.
Bir şey aradın mı bulamıyorsun demek ki. Aramayacaksın.
Şimdi birinci devre.
Oo.
Ronaldo'yu arıyoruz ve Ronaldo bir tane çıktı.
Çok
O da Berk'e çıktı. Bir dakika, kartı gösterdim.
Aa, dur. O zaman
Olmaz.
Gösterdim.
onlar senin olsa baba.
Hayır, karıştıracağım şimdi şöyle.
Tamam.
Şöyle karıştıracağım, bakmayın.
Kaç kaçtı kaçtı.
Bak, karıştırmayın. Bakıyorum. Bakmayın daha doğrusu, ben karıştırıyorum.
Bakmıyoruz, gözümüz kapalı.
Tamam. Kapalı. Evet, seçin.
Bu.
Tamam. Açın bakalım.
1, 2, 3.
Wow!
Muhammed Salah.
Rodrigo.
Salah. Bir dakika, Salah'a niye gümüş kart vermişler de Rodrigo'ya altın kart vermiş?
Rodrigo. Hep Rodrigo altın, fark ettin mi?
Evet. Bence Salah altını hak ediyordu burada. Evet, Salah çıktı Berk'e. Berk hem yarışma olarak çok güzel kartlar çıkarttı. Niye? Pele, ondan sonra Ronaldo, Neymar, Drogba, bu bizim sevdiğimiz üçlü. Bellingham, ondan sonra Salah.
Evet. Kardeşimi tebrik ediyorum.
Yani gerçekten güzel kartlar çıkarttı.
Serdar Dursun.
Serdar Dursun ben çıkarttım, sen değil.
Evet, Serdar Dursun.
Al baba.
Ben de çıkarttım.
Bir dakika. Bir sana, bir sana, bir sana, bir sana. Evet.
Hadi.
Ronaldo çıkar mı?
1, 2, 3.
Fernandes.
Martinelli.
Burada biliyorsunuz El Nasır Ronaldo çıkabiliyor.
Evet.
Evet.
Çok stresli.
1, 2, 3.
3.
Kurtardım.
Kurtardı ve son kartta Mendy, Milson, evet, Fofan çıktı.
Alternatif Son.
Şöyle gösterelim. Ve Berk bugünün kazananı.
Evet.
Evet. Tek Ronaldo'yla bir kere bir
Ama dur.
Evet.
tane Ronaldo buldu.
Şunu.
Baba sen aç bunu.
Ben açayım bir dakika.
Bize bunları açacaksın için.
Bir dakika dur dur dur. Bir dakika, ben bir kendi kartlarımı sırayla açayım. Kim?
Ve
Nels.
Ne olsun? O zaman biz bu kartta 3 tane Galatasaray bulmuş olduk bir kutuda.
Nelson. Evet.
Icardi, Enes'a, babam da Nelson.
Evet.
Evet.
Şöyle.
Ben şöyle yeni ismi açayım kardeşim.
Hadi bakayım bana hologramda ne çıkacak?
Şimdi Ronaldo'yu babam bulursa.
Bir dakika Berk'cim, bir dakika. 1, 2, hadi Tanju Çolak.
O.
O Enkudu. Beşiktaş. Evet. Ah be, Rodman diye Tanju çıksaydı iyi olurdu. Evet.
Hadi 1, 2, 3.
İki.
Ronaldo İbrahimovic.
Ah be, burada Ronaldo çıkabilirdi.
Üçlü Brezilya çıkıyordu.
Evet olsun. Ronaldinho, İbrahimovic.
Oo.
Bu kart da çok güzel.
Ama çok güzel.
Evet. Sevdiğimiz kartlardan. Aç bakayım hadi bir Ronaldo.
Ve Sergio Ramos.
Bir Ronaldo çıksaydı tek atmış olacaktım ha.
İkisinde de ben kazandım ya.
Evet.
Evet, Ronaldo Messi de o kazandı. Evet. Ne yapalım baba?
Messi de hadi kazandı tamam da Ronaldo da senin kazanmanı çok isterdim Enes ya. O yüzden yapacak bir şey yok.
Şimdi baba ne yapalım?
Ne yapalım? Bence bitirelim. Çünkü bir daha çekersen sen kazanırsan bu sefer Berk'e haksızlık olur.
Bitirelim mi? Evet.
O yüzden Berk'i tebrik ediyoruz. Çok güzel bir kart açılışı oldu.
Evet.
Müthiş efsane futbolcular buldu. Mesela ben Pele'yi bayağıdır bulamıyorduk. Bellingham'ın nerede hologramlısı?
Mbappe.
Bellingham yeni transfer hologram.
Burada.
Evet, mesela Bellingham da var. Yani güzel kartlar.
Ben de Mbappe'yi buldum.
Van Basten, Gullit. Evet, Mbappe'nin şu hali bize yoktu.
Ama ben aldım.
Evet, Neymar, Mbappe, Pele, Haaland, Icardi, Zaha.
Evet.
Ne istiyorsunuz daha? Evet.
Evet, bugün sadece Maradona çıkmadı.
Ben. Evet.
Evet.
Maradona da çıksaydı çok güzel.
Ama biz bugün Ronaldo'yu arıyorduk ve aradığımızı bulduk.
Evet.
Ronaldo'yu bulduk.
Evet.
O zaman ne yapıyoruz?
O zaman bir daha O zaman bir dahaki videoda görüşürüz.
Sü.
Görüşürüz. Abone olun. Like atın arkadaşlar. Görüşürüz. Hazır mısın?
Sizleri seviyoruz arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşürüz.
Görüşürüz.
Sü.